Herkese selam. Bugün Nişantaşı Salomanje'ye geldik. Nişantaşı'nın en köklü, en eski mekanlarından bir tanesidir. 2003 yılında açıldı Atiye Sokak'ta. Şimdi içeriye girelim ve bütün detayları görelim. Hem yemekleri hem kokteylleri çok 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 iyidir. Ortamı çok sıcak ve Salomanje isminden de anlayacağınız gibi salon, Salomanje, böyle kendinizi evinizde gibi hissedeceğiniz bir ortama sahiptir. Özellikle kokteylleri çok severim, çok beğenirim. Yemeklerini de öyle. İç kısmı da böyle sıcak bir atmosfer. Bar kısmı da burada, şimdi bir kokteyl yapımını da çekeceğiz. Böyle sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla gelip keyif yapacağınız tatlı bir atmosfer. Şimdi gelelim lezzetlere.
Klasik kokteyllerin yanı sıra house kokteyllerde 9 tane imza kokteylimiz var. Size de bugün gin, limoncello, citruslu imza kokteylimiz olan manjayı yapacağız.
Salomanje'nin efsane lezzetlerinden birkaç tanesi şu an soframızda. Mehmet Bey bize anlatacak buranın mutfağıyla ilgili ve yemeklerimizle alakalı.
Tabii. Evet, şimdi bizim mutfağımız dünya mutfağı.
Evet.
Şu anki mevcut masamızda bulunan yemeklerimizde ara sıcak, başlangıç ve tatlı, bir de ana yemeğimiz mevcuttur.
Evet, neler var?
Başlangıçta şu an ara sıcak olarak ıspanak köfte var.
Hı hı.
Masamızda bulunan körpe ıspanaklar, taze soğan ve değişik peynir çeşitlerinde yoğrulmuş köfte şeklidir.
Evet.
Tabii aynı zamanda yağ çekmeden kızarttığımız bir ıspanak köftedir.
Hı hı. Evet.
Ve şimdi beluga mercimek salatamız vardır. Beluga mercimek salatamız diğer adı yine siyah mercimek olarak biliniyor.
Çok güzel. Evet.
Ana vatanı Akdeniz olmasıyla birlikte tabii ülkemizde de Ege ve Güney Anadolu bölgelerinde yetişebilen bir mercimek türüdür.
Evet.
Aynı zamanda en yüksek kalorisi de kalori ve demir yüksekliği mevcuttur. Tabii aynı zamanda da protein. Protein çok yüksek bir mercimek türüdür.
Evet.
İçinde bulunan enginar ve avokado. Enginar da zaten biliyorsunuz akciğer dostu.
Evet, çok sağlıklı bir tabak.
Aynen, yani çok sağlıklı bir tabak. Aynı zamanda vejeteryan misafirlerimizin için en ideal bir tabaktır.
Süper. Ana yemekte ne var acaba?
Ana yemeğimizde de şu an steak salamanca var. Steak salamanca etlerimizi biz genellikle şarapta marine ediyoruz ve belli bir süre beklettikten sonra etlerimizin yumuşamasını sağlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda yanında bulunduğumuz fettuccine makarnası, porcini mantarıyla bir eşliğinde sunuyoruz.
Evet.
Ve üzerinde sliced parmesan mevcuttur.
Çok güzel. Harika. Ve burada bir San Sebastian.
Ve burada San Sebastian cheesecake'imiz var. San Sebastian cheesecake tarifini ben kimseyle paylaşmak istemediğim için onu kendimde saklı tutmak istiyorum.
Hı hı. Öyle mi? Peki.
Aynen.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Kapanışta harika bir San Sebastian ile. Mükemmel. Şefin dediği kadar varmış. Her yerden daha farklı. Çok güzel bir lezzeti var. Evet, nasıl buldun tatlı gurmesi?
Hmm. Çok güzel dondurma yedim de buz gibi. O kadar fresh ki. Şekeri az, yerinde. Hmm. Beni böyle yerken ama çekme. Ben çok berbat bir insana dönüşüyorum tatlı yerken. Çok <laughs> seviyorum.
Ortamı, ambiyansı, lezzetleri çok güzel. Buraya gelmesiniz. Yıkalayın.